Ey Peygamber! Biz mehirlerini verdiğin eşlerini, Allah'ın sana ganimet olarak verdiği cariyelerini, seninle birlikte hicret eden amcanın kızlarını, halalarının kızlarını, dayının kızlarını ve teyzelerinin kızlarını ve kendini peygambere hibe eden, peygamberin de kendisiyle evlenmek isteyeceği inanan kadını, ancak bu sonuncusu diğer inanmış erkeklere değil, sadece sana özgü olmak üzere helal kıldık. Diğer inananlara gelince, biz onların eşleri ve cariyeleriyle ilgili olarak neyi farz kıldığımızı elbette bilmekteyiz. Bu açıklamalar sana herhangi bir güçlük olmaması içindir. Allah çok bağışlayan, çok merhametli olandır.
Kur'an'ın ayetlerinde amca kızı, hala kızı, dayı kızı, teyze kızıyla evlenmek var mıdır? Yazar mı?
Şu anda çevrede bu bunlardan yani evlenebileceğin, evlenmeye müsaade, bak evleneceğin yani.
Kişileri yazar.
Diğer müminlerde, bak diğer müminlerde
Abi ayeti kıvırmayalım, şöyle diyelim. Bak Kur'an'da amca kızı, hala kızı, dayı, teyze kızı
Kur'an'da bir dakika, Kur'an'da halayın kızıyla evlenebilirsin diyor. İstersen. Dayının kızıyla evlenebilirsin. E, amcayın kızıyla evlenebilirsin. Diğer müminlerle evlenebilirsin.
yazıyor yani.
Burada evet yazıyor.
Yani yazıyor. Peki bu sakıncalı değil mi günümüzde? Çocukların mesela zihinsel engelli ya da fiziksel engelli olma ihtimali.
İhtimali. Öbürlerinde de var ama onlarda fazla olabilir.
Yani bilime mi inanıyorsunuz, Kur'an'a mı inanıyorsunuz mesela? Ben bilime inanıyorum.
Bilime inanıyorsan bir dakika.
Ve diyorum hala kızı, amca kızı, dayı kızıyla evlenmek sıkıntılıdır.
Bizim komşularda var e, dayısının kızıyla evlenen var.
Hı hı.
Şimdi aklıma geldi. Şurada bir tane. Çocukları gayet sağlıklı, çok da güçlü, sağlıklı. Şurada başka birisi var.
Çok nadir olsa. Evet.
Anladım. Şurada başka birisini gördüm. Çocuklarının üç tanesini e, konuşma e, özürlü, tat veya böyle e, bunlar akraba evli, evliliği değil. Mesela eğer öyle bir şey olsa akraba olmayan herkes sapasağlam olur. Ama şimdi şöyle bir şey var. Kan uyuşmazlığı diye bir şey var. Şu anda evlenecek olanlara kan, kan grubuna gönderiyorlar. Kan uyuşmazlığı varsa onu önlem alıyorlar.
Kan uyuşmazlığı nedir ve nasıl tedavi edilir? Kan uyuşmazlığı bir gebelik takibi esnasında eğer mevcutsa en önemli sorunlardan birisi olarak karşımıza çıkabilir. Kan uyuşmazlığı hangi durumlarda oluşur? Annenin kan grubu R H negatif, babanın kan grubu R H pozitif olduğu durumlarda kan uyuşmazlığı olarak tanımlanır. Tabii ki bunda bebeğin kan grubu da çok önemlidir. Eğer bebeğin kan grubu babanın kan grubundan yani R H pozitif olduğu takdirde kan uyuşmazlığı tablosu karşımıza çıkar. Eğer bebeğin kan grubu annenin kan grubundan yani R H negatif olduğu hal, olduğu zaman eşler arasında kan uyuşmazlığı olduğu halde kan uyuşmazlığı problemi yaşanmaz. Yani çiftlerin annenin özellikle R H negatif, babanın R H pozitif olduğu durumlarda çiftler arasında kan uyuşmazlığı vardır. Çocuk eğer R H negatifse problem yaşanmaz. Ama R H pozitif olursa, yani babanın kan grubundan olursa kan uyuşmazlığı tablosu vardır ve doğumdan sonra mutlaka ilk yetmiş iki saat içerisinde anti-D gamma globulin denilen bir ilacın anneye uygulanması gerekir ki bir sonraki doğumlarda problem yaşanmasın.
Ülkemizde bazı hastalıkların sıklığı çok yüksek. E, bu hastalıklar arasında örneğin Akdeniz anemisi e, gibi ya da orak hücreli anemi gibi bazı sık görülen genetik hastalıklar coğrafi bölge olarak bizim ülkemizde de daha sık görülüyor. Ancak akraba evliliği yaparsa kişiler bu hastalıkların görülme riski akraba evliliği yapmayanlara oranla daha da fazla oluyor, artıyor. Örneğin talasemi dediğimiz e, Akdeniz ülkelerinde, İtalya, Fransa, Türkiye gibi ülkelerde çok yüksek oranda taşıyıcıların olduğu ülkelerde üstüne üstlük olarak bir de akraba evliliği yapılırsa bu genlerin, bozuk genlerin, bu bozuk geni taşıyan kişilerin çocuklarında bunun bir araya gelme riski daha da artıyor. O nedenle özellikle ülkemizde akraba evliliklerinin e, yapılmaması ve dikkat edilmesi gerekir.